Bugünün hukuk fıkrasını anlatıyorum. Elimde kiracının imzaladığı tahliye taahhütnamesi vardı. O tahliye taahhütnamesiyle ilamsız icra takibi başlattım. Gittim verdim icraya ki bunu çıkartsınlar evden. Fakat gitmiş imzasına, yani kendi imzasına itiraz etmiş. Kendi imzasına itiraz ettiği dilekçenin altında yine bu itiraz ettiği tahliye taahhütnamesindeki imzanın aynısını atmış. Yani imzama itiraz ediyorum diye yazdığı dilekçenin altında attığı imza gene aynı imza. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Hukuktaki boşluktan dolayı. Çünkü icra takibini durdurabilmek için imzaya itiraz etmesi gerekiyormuş. O da gitti alenen yalan söylüyor. İmzasını inkar ediyor. Ne oldu şimdi? Gidip benim tekrar itirazın kaldırılması ve tahliye davası açmam gerekiyor. Şimdi bu hukuk mu? Adalet mi? Bu neyin nesi? Hukukla dalga geçiyor, hukuku oyalıyor, yalan beyanda bulunuyor ama bütün cezayı çeken benim. O paşa paşa bedavadan oturmaya devam ediyor ve hukuk hiçbir şey yapmıyor.